Alya benim karım, Deniz benim oğlum. Onları bırakmayacağım. Hiç kimse onları benim elimden alamayacak, hiç kimse.
Hiç kimse. Ve nihayet Bulgarlar da diziye dahil oluyor. Boran'ın Cihan'dan ısrarla saklamaya çalıştığı Bulgar meselesi birkaç bölüm içinde netleşecek. Peki Boran'ın gizlediği sır tam olarak ne? Cihan ve Boran arasında büyük bir düşmanlık başlayacak mı? Ali ve Cihan bundan sonra mutlu olabilecekler mi? Boran gerçekten Deniz'i konaktan kaçıracak mı? Kaya ile İpek arasında evlilik olacak mı? Boran'ı kim vuracak? Tüm bu soruları birazdan ayrıntılarıyla konuşacağız. Öncesinde ise Ali ve Cihan çiftini sevenler, desteklerini göstermek için beğeni bırakabilir, yorum yazabilir ve kanala abone olabilirler. Dizide her bölüm yeni sorunlar ortaya çıkarken, bir yandan da Ali ve Cihan'ın bu karmaşa içinde nasıl mutlu olmayı başaracağı merak konusu. Boran'ın ortaya çıkmasıyla birlikte çift arasında ister istemez gerginlik oluştu. Ancak ne yaşanırsa yaşansın, Ali ve Cihan birbirlerinden vazgeçmeyecekler. Boran'ın söyledikleri sadece kendisini yıpratacak. Yani Boran boş yere huzursuzluk çıkarıyor. Bu ikiliyi ayıramayacak. Boran planı işe yaramayınca kötü bir sürpriz hazırlayacak ve oğlu Deniz'i konaktan kaçıracak. Bunu yaparak Alya'yı zorlamayı hedefleyecek ama Alya ne olursa olsun Boran'a geri dönmeyecek. Boran, oğlunu annesinden zorla ayırırken Ecmel de ona destek verecek. Böylece Boran, kendisini öldürmeye kalkışan babasıyla bile güç birliği yaparak Cihan'a karşı savaşmayı seçecek. Alya'yı geri kazanmak uğruna her şeyi göze alacak. İşte Ali ve Cihan'ı köşeye sıkıştıracak esas olay da burada başlayacak. Boran, Alya'ya Cihan'dan boşanıp bana dönersen Deniz'i görebilirsin diyecek. Bu baskı nedeniyle çift boşanma kararı almak zorunda kalacak. Ancak işler bu noktada değişiyor. Çünkü Boran'ın peşinde sadece aile içi problemler yok, Bulgarlar da var. Boran ve Vurgun'un peşindeki Bulgarlar, paraları az bulduğu için ikiliye saldıracak. Boran büyük bir tehlikeye girince, bu kez Cihan'ın yardımına muhtaç olacak. Cihan ise Deniz'i annesine teslim etmesi karşılığında Boran'a yardım edeceğini söyleyecek ve Deniz sağ salim annesine kavuşacak. Bu süreçte Cihan, Boran'ın Bulgarlarla yaşadığı gerçek sorunu da öğrenecek. Muhtemelen Boran, kumar yüzünden Bulgarlarla ters düştü. Cihan'a Vurgun ülkeden kaçmak için onların yardımını istedi. Verdikleri parayı az buldular, peşimize düştüler diyecek. Fakat perde arkasında daha karanlık olayların olduğu kesin. Bu nedenle Cihan'ı zorlu bir mücadele bekliyor. Dizi cephesinde başka gelişmeler de var. Kaya'nın iyileşmesiyle İpek'le evlilik konusu yeniden gündeme gelecek. Ancak Kaya bu evliliği istemediğini ailesine açıklayacak. Çünkü hala Zerin'i seviyor. Cihan da Zerin'in bebeğinin Kaya'dan olduğunu bildiği için ona baskı yapmayacak. Fakat bu durumu Kaya'ya söyleyemeyecek.
Büyük ihtimalle gerçeği Nadim açıklayacak. Hem Demir'e darbe vurmak için hem de olayları tamamen netleştirmek için. Gerçek ortaya çıkınca Kaya, Zerin'i Demir'in elinden kurtaracak. Demir köşeye sıkışınca çareyi Ecmel'e sığınmakta bulacak ve ona Zerin'in bebeği Kaya'dan diyecek. Bu Ecmel için büyük bir yıkım olacak. Ecmel bebeği ortadan kaldırmak isteyecek ama ne Kaya ne Cihan buna izin verecek. Şahin de devreye girerek Ecmel'i durduracak. Böylece aile içinde yeni bir çatışma daha yaşanacak. Öte yandan Kaya'nın İpek'le evlenmekten vazgeçmesi yeni bir düşmanlık yaratacak. İpek'in babası Kaya'yı tehdit edip zorla evlendirmeye çalışacak. Bu durum aileler arasında silahlı çatışmaya kadar gidecek. Tüm bu olayların arasında Cihan'ın düşman sayısı giderek artıyor. Boran cephesinde ise Demir'le büyük bir yüzleşme yaşanacak. Ecmel her ne kadar Boran'ın yaşadığını saklamaya çalışsa da Demir gerçeği bir tesadüfle görecek. Ardından Boran'ı öldürmeye kalkışacak. Fakat hem Ecmel hem Cihan devreye girip Boran'ı kurtaracaklar. Buna rağmen Boran yine vurulacak. Onu kimin vuracağı belirsiz. Bulgarlar mı, Demir mi? Ancak Boran'ın yeniden hayati tehlike yaşayacağı kesin. Açıkçası, Boran'ın diziye tekrar dahil edilmesi senaryoyu biraz basitleştirmiş olabilir. İlk sezonun kalitesi çok daha yüksekti. İkinci sezon izleyiciler için şaşırtıcı oldu. Fakat dizinin reytingleri hala güçlü. İzleyicilerin büyük çoğunluğu Boran karakterinin bir an önce diziden çıkmasını istese de, Boran hikayesi sezon sonuna kadar devam edecek gibi görünüyor. Deniz ise babasının yaşadığını öğrense de artık Cihan'ı baba olarak benimsedi. Bu yüzden Boran'ın Deniz üzerinden Alya'ya ulaşma çabaları pek işe yaramayacak. Sadakat da bu süreçte devreye girip Deniz'in aklını karıştırmaya çalışacak. Annenle babanın bir olması senin elinde diyerek. Ancak Deniz'in Cihan'dan vazgeçmesi pek olası değil. Öte yandan Sadakat'in, Demir'in amcası Süleyman'ın öldürülmesini isteyen kişi olma ihtimali çok yüksek. Boran'ı devre dışı bırakıp Cihan'ı Albor'un başına geçirmek istiyordu. Ve bu planı da gerçekleşti. Ancak bugün gelinen noktada Boran, hem Albor'u hem Alya'yı Cihan'dan almak için Ecmel'le güç birliği yapacak. Bu savaş daha da sertleşecek. Fakat kazanan yine Cihan ve Albor olacak. Boran ise Ecmel'le aynı safta yer alarak baştan kaybetmeyi kabul etmiş olacak. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı paylaşabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, puan vermeyi ve abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.